Ben çaktırmadım, gözünden tanıdım ya. Konuştuğun bütün kızları siliyorsun. Senin niye bütün telefonun Kaptan Tugay'ı gibi?
Bir dakika.
Ne alaka?
Delikanlı ol, bir şey söyle.
Evet.
Bana yazıyorlar şimdi insanlar sağ olsunlar.
Kızlar.
Evet.
Cevap veriyor muyum kardeşim? Geliyorsun sen demiyor musun ver şuna cevap diye?
Yo.
Delikanlı.
Senin niye?
Tamam ben özür dilerim abi.
Şöyle bir şey yaşandı mı ya?
Ay çıldıracağım şimdi.
Bir kıza böyle flörtleşirken böyle sorma ya streç film çıktı ama ben çok iyiydim falan diye. Böyle hani o finalin duygusal çöküntüsüyle insanları tavladığın oldu mu?
Şu yaşandı. Şu yaşandı, ben bir kıza yazmadım, gitti Sergen yazdı.
Ne yazdın?
Aa, Hasan'ın streç film çıktı yemeğinden çok üzüldüm.
Ne?
Hasan, yok ben anlatayım abi. Madem bu kadar açık
Anlat.
Hayır.
konuşuyorum.
<laughs> Anlat anlat.
Anlatayım mı abi?
Lütfen anlat, lütfen anlat.
Kalbime sancı girdi. Bir tane kız var. Hasan'a yazmış.
Evet.
Hanginizi konuştu? Hasan'a Hasan'a yazmış, tamam.
Hasan'a yazmış.
Sergen cümlelerini seç.
Hasan da benim merhaba. Cümleleri seçer işte, ben tam anlatamayacağım.
Seç.
Yardım et.
Keşke şahit olsaydım da ben anlatsaydım bu olayı.
Bir şey diyeceğim, şu emojisine nereden girdik?
Değil mi? Çok iyi yerdeyiz şu an, değil mi?
Dur anlatsın Sergen
Sonra abi.
Ben tamam işareti yapıyorum,
bölme.
Anla. Beni bölmesene.
geçiyorum ben genelde.
Sözümü kesme.
Siz beni bir saatte kestiniz burada.
Zevk Kıvancı.
Ay, çok doğru.
Abi kız yazmış mı Hasan'a? Merhaba merhaba. Yani 2-3 kelime konuşmuşlar.
E sen konuşuyorsun Hasan.
Ondan sonra
Benim
Trip atıyor.
ben de dedim ki Hasan dedim bir yere gideceğiz dedim.
9'a inmez 8 artık.
Hadi gidelim falan dedim. Gece gezeceğiz. Eğlenmek için insan lazım yanımıza.
Hiç gezmem vallahi.
Ondan sonra bir kız var dedi.
Nasıl anlatacağım olayı?
Nasıl anlatıyorum işte.
Ha, devam et.
Ben de baktım bana, kız bana da yazmış. <laughs> Aynı kız. Sonra ben dedim ki aynen.
Aynı kız ikinize de mi yürümüş?
Merhaba merhaba demiş.
Tamam.
Ben dedim ki
İkisine de. Ha.
Olabilir.
Hasan utanıyor dedim. Seninle <laughs> konuşamıyor dedim.
Ne Hasan?
Abi asla bak yemin ediyorum. Bir dakika.
Ne dedi?
Hasan utanıyor demiş.
Ben yazamıyorum. Gerçekten yazamıyorum.
Senden mi yazdın Hasan utanıyor
Utanıyor musun?
Yazmam yani. Böyle
diye?
Evet.
hoşuma gitmiyor böyle yazışmak gibi şeyler. Hoşuma gitmiyor.
Kahverengi kalp gönder, buket gönder, kucak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten sen böyle sevgisel duruma karşılık vermiyorsun ha?
Şöyle abi yazamıyorum ben yani. Şimdi ben bir sütten ağzım yandı. Yoğurdu üfleyerek yiyorum. Modunda olduğum için.
Yani ilişkisel kalbi kırık birisi.
Senin mesajların ifşa falan mı oldu?
Neler oldu?
Ha, okey.
<laughs> Neler oldu?
Sen çok yazdın, şimdi yazmıyorsun.
Süt.
Tamam.
Süt dediği kısım o.
Adam emojiden nereye geldik hakikaten ya. Hiç olmadı ya. Evet.
Ben devam ettiremiyorum gerçekten.
Sergen sen en çok hangi emoji?
Abi ben sarı lacivert kalp atarım direkt.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Uzat
O kadar her şey herkes.
Bak en çapkın kim desen Sergen derim.
sarı lacivert her şeye.
Ah.
Net.
Kesinlikle hayır.
Ama Sergen belli ediyor. Sen belli etmediğin için sana çok
Her gece bir kulüpte olur mu abi?
Abla neyi belli ediyorum?
yüklenmek istiyorum.
Lütfen yapmayın.
Sen gece kulüplerine mi düştün?
Her gece.
Her gece.
Her gece. Karşı takımı konuşalım biraz da, orada da var benim bildiklerim.
Her gece.
Hemen oraya da dönelim.
<laughs>
Hadi bakayım onlar konuşacak mı?
Orada da var. Sen dön.
Hadi anlatın.
Ya şu çocuğu
Ben mi?
Ne konuşuyoruz ya?
hangi gece kulübünde göreceğiz?
Ayaz'ı ifade etmemiştim.
İş güç kanat.
Tavuk kanat.
Kanat abi. Emojinin emojisi, kanat emojisi.
Kanat, kalp.
Ya ben
Kanat.
En çok seni kullandığın emoji?
Tavuk.
Ben yanan kalp var ya bu ateşli.
Ha, ateşli.
Ateşin içinde yanıyor böyle kalp. Onu gönderdiğim zaman kesin sonuç, etkili.
Öf.
Tolga, senin en çok olan emoji?
Kuru kafa.
Kuru kafa.
Alev.
Evet.
Alev.
Heavy metal.
Rock.
Heavy metal.
Heavy metal.
Gül.
Gül.
Öyle devam ediyor. Ben çok kullanırım da.
Çok iyiymiş. Çok etkili oluyor mu bunlar?
Ya resmi konuşmalarda böyleyim. Onun dışında patlatıyorum.
Diğerleri de kuru kafa.
Aynen.
Metin sen böyle çok efendim...
Amin saygılar.
Tam çok saygılı yoluyorsundur diyecektim.
Biz harbiden öyle.
Evet, hadi şimdi final sorularına geldik arkadaşlar.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Sorumuz gelsin lütfen. Korkak insanlar için nokta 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 denir.
Çok iyi.
Cevapları görelim. Süremiz başladı. Uydur hemen.
Pırasa.
Pırasa.
Hadi hadi hadi.
Uydurun.
Hadi.
Ördek. Ödlek.
Ödlek dedi.
Doğru. Hasan senden devam.
Bayrak.
Bayrak.
Ürkek.
Ürkek.
Pırasa.
Pırasa sen.
Toylak.
Toylak. Tutuk. Tutuk.
Devam. Hadi devam.
Salla salla.
Pırasa sen.
Pırasa.
Kekeme.
Kekeme sen. Tırsak. Tırsak. Tırsak evet.
Tamam.
Ve sen de Dilara devam.
Kalem.
Kalem.
Bayrak. Salla.
Bayrak.
Kağıt.
Sen de Tahsin.
Kutu gibi.
Devam.
Kutu gibi. Sen de Dilara.
Pısmış.
Pısmış. Pısırık. Pısırık. Pısırık.
Pısırık.
Doğru pısırık.
Hasan.
Bayrak.
Kaktüs.
Oldu bu ya.
kutu, cicik, cücük.
Evet, tamam artık tamam.
4 tane bildik.
Evet.
Cahillik.
Cahil.
Cahillik.
Ne alaka?
Abi korkak.
Ya. Neyse evet.
Cenab.
Neydi peki? Cevaplar neydi?
Kaçak var abi.
Kaçak var mı kaçak?
Korkak.
Korkak tavuk. Kaçak değil bu. Korkak.
Aa, bunlar çoluk çocuk lafları.
Korkak.
Bunu nasıl yani?
Korkak
Yok artık.
Ama o korkak içinde cevabı
Biz bunu düşünemedik yani.
Korkak da demediniz, korkak tavuk da demediniz.
Ama
Diğeri C.
Cesaret.
Cesaretsiz.
Aa,
Doğru.
Aga be.
kaybettik arkadaşlar.
Keşke biraz
Yok ya yok 6650.
Arkadaşlar.
550. Onlar şu an.
Abi şu an Farkımız tam olarak 1100.
Alabiliriz.
1100 yani bu demek oluyor ki 5 soru demek.
Bizim soru.
5 tanesini bilirseniz
Bitiyor.
5 tane soru bilirseniz ikisini biz bildiğimiz biz kazanırız.
6 bilirsek bitiyor.
5 değil 6 bilirseniz.
Evet, doğru, onlar 6 bilirsek
Evet. Onların da bilme şansı var. Çok kritik arkadaşlar. Yani bilmiyorsanız da en zorlarını bilmeyin.
6 bilmedikleri sürece biz kazanabiliriz.
Tahsin bil, bil, hep bil.
Evet. Şimdi gerçekten çok çekişmeli bir cevap ver Türkiye'nin.
Abi heyecan yaptım ya.
Ay, hadi.
Final sorusuna geldik.
Hadi Ayaz.
Kazanan finale gidecek. Hazırsanız sorunuz geliyor. Gelsin mi Ayaz?
Gelmesin abi biraz.
Evet, hiç hazır durmuyor. Hiç ya. Evet. Evet. Sorumuz gelsin. Türk erkeği denince akla nokta nokta gelir.
Abi.
Cevapları görelim.
Yakışıklı.
Evet, başladı süremiz. Yakışıklı.
Gönüllü.
Gönüllü.
Maço.
Maço. Bravo.
Görgüsüz. Değil de.
Görgüsüz.
Göbek.
Göbek.
Sakal.
Sakal.
Bıyık.
Bıyık. Evet.
Çarkıfelek. Bir tane daha.
Çatal.
Çakal.
Karademir.
Karademir.
Bir tane bilmemiz lazım.
Bir tane bilin Kıvanç. Çakal. Tolga.
Çapkın.
Çapkın. İşte bu.
Hadi bir
Devam et, hadi devam et. Çapkınlık.
İşte kader.
Ne?
Kader.
Metin.
Kabadayı.
Kabadayı.
Kabadayı. Bir de sen kabadayı de.
Kabadayı.
Kabadayı.
Yes be.
İşte bu. İşte bu. Ekip bu. Ekip bu. Gittik finale. Bravo.
Ya biz bayılıyoruz ya. Bayılıyoruz ya. Yeter böyle olmaz.
Son, neymiş o sonucu söyleyin bari. Sizin hakkınız var.
Kabadayı nasıl değil ya?
Ne olur ya?
Ya da kaba
Delikanlı.
Kızlar.
Kaba davranış.
Kaba davranış değildir o. Kabadayıdır. Siz son anda bilmediğimizi göstermek için değiştirdiniz.
Hah, buyur.
Hiç
Ama o kabadayıdır. Kaba davranış yoktur.
Kabadayı bilsen de biz kazanıyoruz.
Üzüldük ama.
Ben arkadaşlarım orada joker alsın diye uğraşıyorum. Mesela Bey, lütfen.
Joker.
Tahsin. Ni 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 ni.
İşte sakinlikle yavaş yavaş ağır adımlarla ama güvenli adımlarla finale giden ekip MasterChef 2022 oluyor.
Kaybettik ya.
Kaptan olmasaydı abi.
İşte gerçek bir kaptan. Renk kattınız.
Gerçekten.
Hep böyle söyleniyor biliyor musunuz? 7 aydır bunu prova Söylüyorlar abi.
Hep öyle diyorlar bir Abi bize hep öyle diyorlar. Renk kattınız ama kazanamıyoruz.
Hiçbir zaman.
Gerçekten çok iyi.
Böyle oldu ya?
Anlattığınız hikayelerle, çapkınlık hikayeleriyle,
Gerek çapkınlık hikayeleri olsun.
Adımız çıktı.
tek başına bir kadın olarak savaştı. Bütün kadın triplerini bildi Dilara.
<laughs> Evet.
Neleri göğüsledi. Tahsin desen her şeye girdi. Sürekli puanlama eğile büküle baktı.
Baygınlık geçirdi.
Ama sonuç ne oldu?
Tahsin, bu gecenin başlığı şu: baygınlık, stres, şapkınlık.
Çirkeflik.
Bu gece burada bitmez Tahsin.
MasterChef 2021 denince akla hangi kelimeler gelir diye sorar mısınız? Bizim için.
Evet, Tahsin denince akla gelen 7 tane. Buyurun başladık. Tahsin.
Fitne, fesat, fücur.
Fitne, fesat, fücur,
Sansarlık,
Çalışkan abi hız.
Kurnazlık.
Bak
Bak yine kibarlık, yine adamlık. Başka?
görüyorsun.
Ulan biz birbirimizi gördük. Adam orada nasıl yapıyor ya?
Limon.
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 Yutkunma fobisi var mı o? Yok. Tahsin denince.
Kan şekeri.
Kan şekeri.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ederiz.
Takımla vedalar.
Kendinize iyi bakın. İnşallah.
İşte centilmenlik.
İşte
Onlar birbirleriyle vedalaşırken biz finale doğru MasterChef
Kaptan hadi başarılar.
Biz buradan mı gidiyoruz?
2022 ile gidiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet sevgili izleyenler, final turuna hoş geldiniz. Final turundayız. Final turuna kimle geldik? Tabii ki benim ekibimle geldik <laughs> sevgili karıcığım.
Tebrik ediyorum.
Her türlü cazgırlığı yaptınız, bağırdınız, çağırdınız,
O kadar carladık, bağırdık. Yani fitne, fücur, dedikodu yine olmadı. Siz başardınız.
yaptınız. Efendilik kazandı,
Bravo abi.
İyiliğin kazandığı bir gündeyiz.
doğruluk kazandı, <laughs> kanatçılık, kavurmacılık, hamburgercilik kazandı.
Hamburgercilik kazandı, haklısınız.
Gerçekten arkadaşlar valla biz de bu etapta aşırı heyecanlanıyoruz. Artık burası dananın kuyruğunun koptuğu yer.
Kopsun abi.
Soruları soruyoruz.
Kopsun abi.
Senin sorunun bir cevabı var, seninkinin iki cevabı var, senin üç, senin de dört cevabı var. Bunları cevapladıkça her cevap 10 bin lira değerinde, 60 bin lira da barajımız. Böyle basit kurallarımız. Tam konsantreyiz. Bir cevap verirken diğeri asla konuşmuyor. Yine bilemediğinizde sallıyorsunuz, diğerine geçiyor ve turu tamamlıyoruz. Hazırsanız final turunu başlatıyorum.
Hadi bak.
Hazırız abi.
Hadi bakalım. Bol kazançlar olsun. İnşallah güzel para kazanırsınız. Benim takımım olduğu için.
Şu an benim de takımım.
Aldın mı?
Tabii ki de.
Hemen sattın mı diğerlerini?
Kaybeden de benim işim yok. Ben hemen satarım.
O zaman ilk soruyu sen sor karıcığım.
Hazır mısınız? Hazırsanız. İlk sorumuz gelsin bakalım. Senin için geliyor Ayaz. Erkek berberleri nokta nokta kullanır. Baş harf görelim. M.
Makas.
Makas. Süper.
Doğru. Bravo.
Çok kolaydı bu abi.
Abi ilk soru öyle.
Öyle kolay.
10.000 cepte.
10.000 cepte. Şimdi ikinci soru geliyor. Hazırsan.
Kıvancın sorusu.
Kıvanç. Nokta nokta üflemeli bir çalgıdır. Cevapları görelim. Evet, süren başladı.
Ney? Ney?
Ney?
Flüt.
Flüt. Bravo.
Bravo.
10, 20 daha 30 bin liramız oldu.
Şimdi sırada üçüncü sorumuz var. 3 cevap var. Tolga senin için gelecek.
Lütfen.
O zaman üçüncü sorumuz gelsin lütfen. Nokta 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 Luna Park'ta görülebilecek bir oyuncaktır. Cevaplarını görelim. Süremiz başladı.
Atlı karınca.
Atlı karınca, dönme dolap
Dönme dolap. Falan.
falan. Sen de Metin.
Metin.
Kavurma.
Kavurma, kanat,
Kanat.
Nereye gitti olay abi?
Yok.
yok.
Luna Park ya.
Basalım.
Paslayalım mı? Basalım mı?
Basabilirsiniz.
Bas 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 tamam.
Tamam, çok iyi.
Evet.
Ç, A.
Geçti. Bunu biraz daha düşünün, kafanızda düşünürsünüz.
Ç, A.
Metin'in sorusu gelecek. Dördüncü soru 4 cevabı var. 4 cevabı da vermeniz gerekiyor. Sonra 3'e geliyorsunuz ve 100.000 kazanabilirsiniz.
Hadi evet o.
Evet, Metin'in sorusu. Dördüncü sorumuz gelsin lütfen. Ağzımız olmasa nokta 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 yapamayız. Cevapları görelim.
Süremiz Yemek yiyemeyiz.
Yemek yiyemeyiz.
Yemek yemek.
Sakız çiğneyemeyiz.
Sakız çiğnemek. Sen de Ayaz.
Su içemeyiz.
Su içmek.
Karnımız ağrır.
Karnımız ağrır.
Islık çalmak.
Islık çalmak.
Islık çalamayız. Konuşmak.
Doğru.
Evet, bravo. İşte bu.
Her zaman gibi çok başarılı.
Harika.
Evet.
Süper. Şimdi 30 bin almıştınız, 4 cevap verdiniz, 70 bindesiniz. Zaten barajı geçtiniz. Ayrıca 3. sorunun bir cevabı vardı. Şimdi hazırsanız.
Hemen al. Sıra kimde?
Şimdi Tolga hazırsan 3. sorunun bir tane cevabı kalmıştı sadece. Onun için soru tekrar gelsin. Süremiz başladı.
Çarpışan araba.
Çarpışan arabalar.
İşte bu.
Bravo ya. 100 bin kazandınız. Harika.
Evet dostlar, işte yakışan da bu. 100 bin lira kazandınız bizden. Şimdi belli bir süreniz var. Süper final oynamayı istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Ona karar verin ve süper finalde sizi temsil edecek bir kişi olacak. 7 tane doğru cevap bilirse 100 bin liranız tam 200 bin lira olacak.
200 bin kazanabilirsiniz.
Diğer MasterChef'ler süper finale gitmişti.
Evet.
Süper finalde bir taneyi bilemediler. 100 bin liraları 50 bin liraya düştü.
Tolga'dan bir gidelim bakışı geldi.
En fazla yemeğe çıkarız.
Okey, gideriz.
Fark etmez.
Yemek yeriz.
Tolga sen gir ama.
Ben gireyim.
Sen iyisin sanki. Ben öyleyse hep ikimiz de en iyi sen gibisin.
Okey, ben giriyorum. 200 yapıyorum.
Tolga danaya girer gibi süper finale gidiyor.
Bravo.
Tolga sana güveniyoruz. Yapacak mısın gibi bir his var biliyor musun içimde?
Bakalım.
Evet.
Bakalım.
O zaman hadi bakalım. Herkes sessiz oluyor. Sadece Tolga cevaplıyor. Süper final sorusu gelsin lütfen. 60 saniyemiz var. Nokta noktalar işi gereği bone takarlar. Bone takan meslekler aslında. Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Aşçı.
Aşçı.
Doktor.
Doktor. Bone. Her halde düşün bonenin. Dar, böyle aşçı gibi takanlar var. Daha böyle steril Hemşire.
Hemşire.
Süper. Steril yerleri düşün. Bone ne için takılır?
Laborant.
Laboratuvarlar. Süper. Başka böyle hani saç korumak için de belki takılan yerler vardır.
Berber.
Berber değil. Daha böyle böyle hani böyle içine bir şey girmesin diye gibi hani. Daha da ben veriyorum.
Tolga. O ne lan? Yok abi.
Abi.
Hani böyle sanki...
Hani yaptım böyle.
Mangalcı mı ne?
Mangalcı.
Kanatçı.
Kanatçı.
Temizlik görevlisi.
Temizlik görevlisi.
Yüzücü.
Yüzücü.
Yüzücü. Yüzücü de mi? Dedik. Varmış tamam.
Var.
F ne ya?
F neydi peki?
F'yi ben de
Fırıncı. Fırıncı evet.
Aa.
Helvacı.
Güzeldi bak.
Bravo.
Olsun, gayet
Bravo. Canı sağ olsun.
Fırıncı da.
Gayet güzel.
Ben hiç Bone takan bir fırıncı görmedim.
sıkıntı yok.
Hani tak.
Abi bir şey söyleyeceğim, yakarsın beni ha.
Ben her zaman takarım. Arkadaşlar süper final oynadınız. Bu cesaretinizden dolayı tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Son bir tane kalmıştı.
Fırıncı o da.
Fırıncıyı da bilseydiniz 200 bin olacaktı. Şimdi maalesef 50 bin oldu ama...
Yapacak bir şey yok.
Olsun, bir yemeğe çıkarsınız güzel böyle.
Bizden bir yemek yersiniz. Biz de çağırırsanız seviniriz.
Güzel olur.
Birlikte yiyelim. Parayı ezelim. Güzel bir şekilde yarıştık. Güzeldi.
Yarıştınız. Tebrik ediyorum takımınızı. Harika bir yarıştı.
Çok güzel bir yarış.
Davet ettiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Çok eğlendik. Gerçekten harika bir programdı. İyi ki geldiniz. O kadar yarıştınız aylarca, bir de buraya geldiniz, burada yarıştınız. Çok eğlenceliydi. İyi ki geldiniz. 50 bin lira aldığınız için de tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Yarışmamızın tatlı tatlı sonuna geliyoruz. Eğer siz de Cevap Ver Türkiye'de yarışmak isterseniz tv8başvuru.com'dan başvurup burada bizimle yarışabilirsiniz.
Herkesi bekliyoruz.
Herkes bekliyoruz.
Aynen öyle.
Kanatçı Ayaz'a mı?
Yok.
Ha, buraya.
Hem Kanatçı Ayaz'a hem buraya.
Hem buraya.
Buraya.
Sen kapat kocacığım istersen. Senin takımın kazandı.
Vallahi çok mutluyum, gururluyuz. Bu gurur hepimizin. Bunu da gerçekten Kanatçı Ayaz'a ya da o sanayiye gideceğiz. Hepsinin dükkanı oradaymış zaten.
Hepsini gezeceğiz.
Maslak'taymış. Maslak'ta karnımızı doyuracağız hep birlikte. Çok teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Tekrar bir sonraki programda görüşmek üzere. Cevap Ver Türkiye burada sona erdi. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.